Ve seninle de evlenmeyeceğim. Elime de asla kınayla senin adını yazdırmayacağım.
Nasıl? Nasıl? Ben çıkış yolu görmüyorum Paro. Yenilen sen olacaksın. Savaş seninle benim aramda geçiyor. Ve ben yenilmem Paro. Yenilen sensin. Ben çıkış yolu göremiyorum Paro. Yenilen sen olacaksın. Ne yapıyorsun?
Bırak beni, bırak, bırak! Bırak beni, bırak dedim.
Delirdin mi sen? Ellerini yakmak nedir? Aklını mı kaçırdın?
Az önce ne dedin? Bu savaş seninle benim aramda değil mi? Kaybedeceksin dedin. Çünkü sen asla kaybetmezmişsin. Ama hayır, her zaman kazanamazsın. Bu kez kazanmana izin vermeyeceğim. Çoktan kaybettin. Çünkü yanmış elleri asla kına yakamazlar.
Seni kafasız kız. Gel buraya.
Bırak beni, bırak!
Kımıldama.
Ah!
Acıyor mu? Saçmalamanın da bir sınırı var. Sana göre bu iş çocuk oyunu değil mi?
Bana göre değil, sana göre öyle. Evlilik yeminleri, törenler. Bu kutsal şeyler sana göre oyun.
Sen de askerlerimin fedakarlıklarını öyle görüyorsun. Sana ne demiştim? Ölen askerlerin onuru adına yapmayacağım bir şey yok benim.
Parvati canım. Ne oldu sana? Nasıl yandı ellerin böyle?
Aptal ve dikkatsiz olmanın bedeli işte.
Ne yazık ki Rudra haklı. Yandığını hissedemedin mi peki? Hadi gel benimle hemen merhem sürelim canım. Hadi. Aman Allah'ım. Ellerin gerçekten de kötü yanmış. Birazdan kına için kızlar gelecek. Aklın neredeydi? İnsan önüne bakmaz mı?
Ellerin mi yandı? Çok kötü olmuş. Anne. Bu uğursuzluk getirir değil mi?
Anlaşılan cesur savaşçı kızımız törende görevini yapmak istemiyor. Tanrı da ona bu yüzden kızmış olacak ki böyle ellerini yakarak cezalandırmak istemiş. Rudra'nın adını avucuna yazdırmak zorunda değilsin zaten. İstemiyorsan yazdırman gerekmiyor, bunu bilmiyor musun? Çünkü onun adı zaten en önemli yere. Kaderine çoktan yazılmış bile.
Hadi Parvati gel. Ellerine bir an önce merhem sürelim.
Bir dakika. Kınasız düğün olur mu hiç? Daha benim adımı kınayla eline yazdıracak.
Ama abi.
दिल की धड़कन सुनी।